Rızık denince sadece ekmek, su yahut da ona benzer şeyler değildir. Rızık İslamiyet'te mantık anlayış şudur. Rızık insanın istifadesine sorumlu her şeydir. Mesela ilim bir rızıktır. Yani bilgi rızkın ta kendisidir. Çünkü insan onunla fayda görüyor. Şimdi ise Ehlullah'ın sözlerinden bir şeyler okumak istiyorum. Gerçi birçok Müslümana malumdur. Ama yine de söylemek isterim, paylaşmak isterim. İbrahim Hakkı Hazretleri, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesinde Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. İnsanın bilgisi kıt olduğu için, biz insanın ilmi az olduğu için ve de kaderin sırrını bilmediğimiz ve sırf bunu Allah-u Teala bildiği için başına gelenlerin hayır mı olduğunu, şer olduğunu bilemiyoruz. Zira Allah-u Teala hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olur. Sevip arzu ettiğiniz şey sizin için şerli olur. Allah bilir, siz bilmezsiniz buyuruyor kitabında. Nerede? Bakara suresinde. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bize böyle buyuruyor. Hak şerleri hayır eyler. Allah-u Teala ayette de anladığınız üzere İbrahim Hakkı Hazretleri ona işaret ediyor. Yani hak şerleri hayır eyler. Şer görüyorsun ama Yüce Allah bunu hayra çevirir. Hayat tecrübesi olanlar bunu anlıyorlar, kavramışlar ve bizler de yaşarken yaşımız genç olması hasebiyle birçok tecrübemiz yok. Hayat tecrübemiz az olabilir. Ve lakin insan yaşadıkça Allah-u Teala'nın yardımıyla insan bazı şeyleri hayır mı olduğunu, şer olduğunu hal hayatında öğreniyor. Yaşayarak öğreniyor. Hak şerlere hayır eyler. Allah şer gördüğümüz şeyleri hayra çevirir. Zannetme gayr eyler. Yani zannetme ki gayrısını yapar. Yani bunu yapar Allah-u Teala kulları için, haseten özellikle mümin kulları için bunu yapar. Aşikara yapar. Allah-u Teala çok merhametlidir bu konuda. Zannetme ki gayrı arif anı seyrederler. Yani Mevla dostu, Allah-u Teala'nın sevgili kulları bunu çok iyi bilirler. Arif olan, Allah'a iyi bilenler bunu bilirler. Yani bunu en çok onlar biliyor. Çünkü Allah-u Teala'ya kurbiyetleri var. Yani yakınlıkları var manevi olarak. Zahiri değil, görünüş olarak değil, manevi olarak kalp tarafından çok yakınlıklar olduğu için bunlar bunu iyi anlıyorlar. Yani şer görünür şeylerin hayır olduğunu tek toparlayayım tekrar. Şer görünen şeylerin hayır olduğunu onlar çok iyi anlıyorlar.